Bugün yine çok güzel videoyla karşınızdayız. Bugün kedimin dokunduklarını alıyorum. Bir arkadaşımız yoruma yazmış. Onu çekeceğim. Neyse, başlayalım videomuza. Bir dakika. Evet. Hanımefendi, <clears throat> hanımefendi, efendim buyurun. Ne istersiniz? Ben hiçbir şey istemiyorum da köpeğimi size şöyle bırakabilir miyim? Tabii ki de, buyurun. Buyurun, teşekkürler. Ben 2 saate bakarım istiyorsanız. Bakın bakın, tamam, teşekkürler. Bir şey değil, ne demek. Şimdi kedicim, ne istiyorsun? Makarna seçti. Makarna seçti. Makarna. Makarna seçti. <laughs> Tamam. Bunu alacağız. Seni şöyle koyalım şuraya. Koyalım, bir şey olmaz değil mi? Evet bir şey olmaz. Tamam. Bir dakika. Evet, kurabiyelerim. <clears throat> Neyse, devam edelim biz. Oraya gitmek istedim. Ne istiyorsun? Seçemeyecek herhalde. Ben önüne şöyle 2 tane seçenek koyuyorum. Onu dokundu. Anladım. Tamam. Seni şuraya koyalım. Bunu da alıyoruz. Tamam. Güzel. Ya hep bağlı ya. Neyse. Seni de böylece alalım. Bir şey olmaz. Herhalde kurabiyelerim inşallah. Yani sıkıntı olmaz. İnşallah. <clears throat> Tamam. Önüne yine 2 tane seçenek koyuyorum. Bunu seçti bu sefer. Bu sefer uzakta koyacağım. Bence bunu da alalım. Ha, bunu da seç hadi. Hadi bunu da seç lütfen. Lütfen bunu da seç. Ha seçti. Beni duyuyor mu ki? Yok ya. Öylesine seçmiştir. Hayvan niye beni duysun ki? Yani niye beni duysun? Buradan ne istiyorsun? Ya bu senin işine ne yarayacak? Hatta benim işime ne yarayacak bu? Neyse alalım yani, almak zorundayız. Bana boş boşuna masraf söylemedim. Masraf yaptıracaksın ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi buradan ne seçiyorsun? Bir dakika. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Mümkünse geliyordur. Benim evdeki pardon. Evdekilerin sesleri geliyordur. Neyse şimdi devam. Peçete mi? Peçetenin ne işine yarayacak yavrucuğum? Tövbe estağfurullah, neyse almak zorundayız. Al. Neyse devam edelim. <clears throat> Tamam, bunu da aldık.
Buna dokundu. Bir tanesini mi almak zorundayız biz? Evet herhalde bir tanesini almak zorundayız. Şöyle uzağa koyalım. Ne olur. Olmaz. Evet, nereye gidiyorsun? Lili nereye gidiyorsun? Lili. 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 Lili ha. Bir dakika şöyle. Bu arada videoyu durdurup durdurup duruyorum. O yüzden özür diliyorum. Ne istiyorsun buradan? Hayır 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 hayır. Bunu mu dokundu şimdi? Tamam. Seni de alalım o zaman. Tamam. Çıkmak istiyor. Hayır. Çıkmak istiyor. Neyse bunları alalım. Tamam, sepetimizi alalım. Evet, bu kadar şey aldık ya. Buyurun hanımefendi, geçebilirsiniz. Tamam, buyurun köpeğiniz. Geç kedi sen de. Bari bunun içine koyalım. <laughs> Ona da para ödemeyeyim. Dıt. Dıt. Ay, özür dilerim. Dıt. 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 Ay hep bu oluyor, neyse. Toplam 76 lira. 76 lira bayağı masraf. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Evet, şunları içine koyalım. Tamam. Ay, içinde yine bir şeyler oldu. Şunu da alalım. Evet, eve gittik de sonra görüşürüz. Evet kurabiyelerim, benim videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın. Bu arada bir tane arkadaşımız yazmış bana. Böyle hediye bir şey yazmış. Onun için daha erken, en son böyle F harfli bir isim. En son yapacağım onu. Yani daha erken, o yüzden. Ups, pardon. Daha erken, o yüzden. Neyse. Sizleri seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşçakalın.